Ve son bakış devam ediyor sayın seyirciler. Kadın erkek ilişkilerini, artan ve boşanma vakalarını, evliliklerde mutlu olmanın püf noktalarını konuşacağız. Kiminle mi? Psikoterapist İlkim Öz stüdyo konuğum ve tabii kitabıyla da bizlerle beraber Aynı Yatakta Üçümüz diyorsunuz burada.
Evet.
Şimdi öncelikle elinize sağlık, kaleminize sağlık diyelim.
Ah, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Şimdi biraz önce belirttim kadın erkek ilişkilerini, boşanma vakalarını hepsini konuşacağız.
Hı hı.
Ama bazı kadınlar mutsuz bir hayat süreceklerini bildikleri halde neden evli erkeklerle birlikte olmayı tercih ediyorlar? Yani kitabınızda da bunu işliyorsunuz zaten.
Hı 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 hı.
Bunun asıl başlıca nedeni nedir? Buradan başlayalım isterseniz kitaptan.
Evet, başlayalım. Güzel bir soru. En çok sorulan sorulardan biridir. Hatta ki evli erkeklerle birlikte olan kadınlar da bunu sorarlar. Hani İlkim Hanım, neden ben böyle bir ilişkiye girdim?
Kendileri de anlayamıyorlar.
Tabii tabii kendileri de buna anlam veremezler. Neden? Bunun tabii çeşitli sebepleri var. Bunlardan bir tanesi her zaman söylediğim gibi çocukluk, kadının çocukluk yıllarına dayanıyor. Yani ki babasıyla kurduğu iletişim ya da kuramadığı iletişim, mutsuz bir çocukluk, anneden yeterince sevgi alamama, babadan yeterince onay alamama, babanın erken yaşta ölmüş olması, yani çocuk küçükken babasını kaybetmiş olması ya da babanın terk edip gitmiş olması ya da babayı çok az görmesi, özellikle 0-6 yaşta.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü biliyorsun 0-6 yaş, hadi bir yıl daha koyalım, 0-7 yaş diyelim, kişilik gelişiminin temelleri atılıyor. Ve bu yaşta kız çocuğunun özgüveni, kızın da erkeğin de fark etmez, özgüveni gelişiyor. Ve çocuk annesinden sevgiyi, babadan da özgüveni alır. Ha, bu durumda eğer ki hani anne baba çocuk üçgeninde babayı oradan çektiğimiz zaman tabii ki erkek çocuk bundan daha farklı etkileniyor. Kız çocuk bambaşka etkileniyor.
Peki bunu anne anlamıyor mu? Anne bilmiyor mu?
Yok, yok, annelerimiz çok çok fark etmiyorlar.
Farkına varmıyor.
Hele ki hani birden fazla çocuk var ise, iki çocuk, üç çocuk, tabii diğer çocukların da işte onların da bakımı, onların da işte okulu, ödevleri derken bir de evlilikte de tabii ki sıkıntılar oluyor. Ya dediğim gibi ya evet, ya eş terk etmiş gitmiş oluyor.
Kendisiyle ilgili sıkıntıları var.
Ya işte evet evlilik devam ediyor ama hani eviyle hiç ilgilenmeyen, karısıyla ve çocuklarıyla ilgilenmeyen bir erkek modeli görüyoruz karşımızda. Ha, bu durumda da tabii anne de kadın da kendi derdine düşmüş oluyor. Hani tek başına hem çocuklarla ilgileniyor hem kendi psikolojisini daha iyi noktalara götürmek ve ayakta tutmak istiyor.
Hı hı.
İşte bu ailelerde büyüyen küçük kız çocuklarımız, evet, Yetişkin ya da genç ya da yetişkin oldukları zaman ne yazık ki aile babası olmuş erkekleri seçiyorlar.
Kız çocukları.
Yani bekar değil de evli erkekleri seçiyorlar. Hem buradan baba özlemini bir şekilde gidermiş.
Yaş farkı da oluyor mu peki?
Tabii yaş farkı da oluyor.
Ya ne kadarlık bir yaş farkından bahsediyoruz?
Tabii ki. Yani gibi, evet, evet.
10-20 gibi, en az 10 şeklinde.
Yani evet 9, evet 9-10 yaşlardan başlıyor bu.
Baba figürü. Hı hı.
Hani bazen 6-7 yaş büyükte de kadın, evet kadın baba yüklemesi yapabiliyor.
Ama illaki bir büyük.
Çünkü orada şu da var sevgili Ceren'cim, hani babasının kişiliğine benzer kişilik, ya tipine benzer, fiziksel özelliklerine benzeyen ya kişilik özelliklerine benzeyen, işte sert, otoriter ya da hoşgörülü, sevecen. Hani hele ki bu ikisini birden bulduysa ve de aile babasıysa o çok önemli. Yani hani babasının kişiliğine benzeyen, fiziksel özelliklerine benzeyen ama bekar olmuyor.
Hı hı.
Yani bilinçaltı onu seçmiyor, ona güvenmiyor.
Evli olması lazım.
Evet, evli olması gerekiyor.
Ama acı çekiyor sonucunda.
Acı çekiyor ama tabii bunun da neden olduğunu kadın ya da genç kız kendisi de bilmiyor.
Hı hı.
Hani ben şimdi bu Aynı Yatakta Üçümüz kitabı çıktığından beri o kadar çok telefon, işte mektup, e-mail, sosyal medyadan sorular o kadar çok alıyorum ki.
Burada zaten kadınların neden evli erkekleri tercih ettiğini anlatıyorsun asıl baz olarak.
Ve tabii, evet, evet.
Evet, o yüzden bu noktadan çıkış yaptık.
Hı hı, hı hı.
Çok telefonlar alıyorum dedin, sözünü kesmiştim, devam edebilirsin.
Estağfurullah. Evet, o kadar yani çok telefon alıyorum ve bu telefonların çoğu şöyle: işte İlkim Hanım, 18 yıldır evli bir erkekle birlikteyim.
18 yıldır.
18 sene düşünebiliyor musun Ceren? 18 yıl.
Çok uzun bir süre.
Kimse arıyor 20 yıl. Çok uzun yani insan hayatında, insanın ömründe, hele ki kadınlar için. Çünkü biliyorsun kadının hormonal dengelerinin düzgün olması belli bir zaman içerisinde.
Hı hı.
Belli bir yaştan sonra kadın gitgide eksiye düşüyor hormon olarak, doğurganlık olarak ve 18 yıl, 20 yıl çok önemli bir zaman dilimi.
Hı hı. Peki şimdi bu danışanlarınız size geldiğinde tabii bu noktalar ortaya çıkıyor. Bunları istatistiksel olarak bakıyorsunuz, bunları tespit ediyorsunuz.
Hı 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 hı.
Bununla da kitap yazdınız zaten.
Hı hı.
Şimdi gene başa dönersem, anneler yani bu tür travma yaşayabileceğini düşündüğü çocukları, yani baba işte gitmiş olabilir, kaybedilmiş olabilir veya başka nedenlerden dolayı baba figürünü görememiş olabilir o kız çocuğu.
Hı hı.
Anneler ne yapmalı? Kız çocuklarının bu şekilde veya genç kızların hani bu tür ilişkilere girmemesi için anneler ne yapmalı?
Hı hı.
Annelere düşen görev nedir burada?
Hı hı. Hı hı. Evet.
Çok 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 önemli. Özellikle hani şu anda bizi izleyen izleyiciler, yakınları varsa lütfen söylesinler biraz sonra söyleyeceklerimi.
Evet.
Akrabaları varsa ya da işte arkadaşları varsa böyle durumlar yaşayan. Bir kere tabii burada ne var? Anne aldatılan anne.
Hı hı.
Yani bu kızlarımızın anneleri ihanete uğrayan anneler. Ve anne bunu kızıyla paylaşıyor. İşte bunu asla yapmamalı. Asla.
Kızıyla paylaş.
Kızıyla paylaşıyor. Yani baban beni aldatıyor.
Bu paylaşılmamalı mı?
Ya da babanız ya da kızlarıyla paylaşılmamalı tabii. Çünkü bu evlilikteki bir sorun. Yani bu o çocuğu ilgilendirmez. Yani şöyle ilgilendirmez, çocuğun iç dünyası bozuluyor. Hani bunun iç dünyasını bozmaya kimsenin hakkı yok. Ebeveyn olarak da olsa hakkı yok. Ha, diyebilirsin ki ama İlkim Hanım yani erkek gidiyor, baba gidiyor, aldatıyor, çocuğu düşünmüyor. Bu noktada yine mi anne düşünecek? Evet, yine anne düşünecek.
Peki annenin paylaşacak kimsesi yoksa o da sonuçta bir depresyona girmiyor mu?
Hı hı.
Yani depresyona giriyor aldatıldığı için ve çocuğuyla bunu paylaşıyor.
Giriyor, evet. Hı hı, hı hı.
Burada hani kimseye anlatacak kimsesi yoksa ne yapmalı? Yani kendine mi saklamalı? Veya danışmaya mı gitmeli?
Ya mutlaka birisi olur. Mutlaka yani bir arkadaşı olabilir, evet.
Ama o çocuk değil diyorsunuz.
İşte akrabası olabilir, ablası olur, kardeşi olur, komşusu olur. Ama kızı değil ya da oğlu da değil. Tabii erkek çocuklarda da bu daha farklı sendromlara yol açıyor.
Neye yol açıyor bu?
Bu da babaya düşmanlık, anneyi korumaya alma, babaya nefret duyguları ve erkek çocuğunun babayla biliyorsun özdeşleşmesi lazım. Rol modeli babası. Babasıyla özdeşleşen erkek çocuğu ileride ilişkilerinde, hem sosyal hayatında, sosyal ilişkilerinde, arkadaşlarıyla ilişkilerinde, özel hayatında, sevgilisi ya da eşinde özgüvenli, kendiyle barışık, karşı tarafı mutlu etme potansiyeline sahip erkekler olurlar. Ama babalarıyla çatışmalı, babalarından nefret eden erkek çocukları baba tarafından tabii ki o zaman onaylanmıyor. Çünkü bu çocuklar, bu erkek çocuklarımız ne yapıyor? Babaya küfür edebiliyor.
Hı hı.
Babaya bağırıyor, babaya hakaret ediyor. Sen de erkek misin diyor, işte annemi ne hale getirdin diyor. Dolayısıyla da ne oluyor? Benim ezik erkek sendromu dediğim böyle bir sendrom yaşıyorlar.
Hı hı.
Ve işte hayatları boyunca onlar da mutsuz oluyor. Yani sonuçta hani bizler eşlerimizle sorun yaşayabiliriz. Aldatılabiliriz. Kadın için diyorum. Ama bunu çocuğumuzla ya da çocuklarımızla paylaşmamalıyız. Çünkü görüyoruz ki işte aynı yatakta üçümüz.
Hı hı.
Yani orada gerçek hayat hikayeleri var. Hani benim senaryom ya da bir yerden duyduğum bir şey değil.
Burada en çok sizi etkileyen hikaye nedir bu kitapta?
Yani hepsi, üçü de Hani burada pek çok kadınımızla çalıştım ben, hala da çalışıyorum. Hani hepsi, tabii hepsine üzülüyorsun. Orada da belirtmişimdir. Yani ben dinlerken kadın ağlıyor karşımda, ben de ağlıyorum. Ben de ağlıyorum, evet.
Etkilenmemek mümkün değil diyorsunuz.
Yani sonuçta hani şimdi diyebilirler, hani nasıl bir psikolog ağlar mı? Ama o kadının acı çektiğini görünce, hele ki çocukluk yıllarına döndürdüğün zaman çok büyük acıları var bu kadınların. Burada 3 tanesi var.
Hı hı. Ama size gelen çok vaka var yani.
Üçü de tabii onların içinden 3 tanesini seçtim ben. Üçü de etkileyici. Hani biri diğerinden daha fazla ya da az beni etkilemiştir diyemem. Ama tabii ikinci kadınımız var orada, Remziye.
Hı hı.
O ne yazık ki aramızda yok. Hayatını kaybetti.
Evet.
Tabii ki o beni her zaman, bak tüylerim diken diken oluyor.
Daha farklı bir yeri var bu hikayenin.
Evet, aynen öyle.
Şimdi bu anlattıklarınızda bir çocuklukta yaşanan travma ve genelde kadınların aldatılmasıyla beraber çocuklara etkilerinden bahsediyoruz burada.
Hı hı.
Peki gene anne aldatıldığını çocuğuna söylemeyecek, kıza veya erkek çocuğa.
Hı hı.
Ya çocuklar yakalarsa, ya erkek çocuk veya kız çocuk babayı yakalarsa o zaman ne olacak?
Hmm. Çok güzel, çok güzel. Zaten o kitaptaki Aynı Yatakta Üçümüzdeki öykülerden birinde bu var. Ama şöyle, anne kızını alıp babasını göstermeye götürüyor. Baba bir kadınla birlikte hani amiyane tabirle basmaya gidiyor ve kızına diyor ki bak işte diyor, gördün mü çok sevdiğin baban ne halde, ve çocuk orada hani o babayı çok kötü bir durumda görüyor. O zaman işte artık bu travmadan sonra o çocuğun ruh sağlığının düzgün olması zaten beklenemez. Ha, kız çocuk evet görürse görüyorlar. Babalarının cep telefonunu karıştırıyor kızlar.
Hı hı.
Ama burada yani anne yönlendiriyor sevgili Ceren.
Hı hı.
Anne bir şekilde örgütlüyor çocukları.
Hı hı.
Babalarının takibine gönderebiliyor. Git babanı takip et bakalım ne yapıyor.
Bu yanlış.
Git baban iş yerinde mi? İşte baban uyuduğunda bir cep telefonuna bakıver. Evet. Bunlar yanlış. Çünkü tabii ki burada annelerimiz de kötü niyetli değil. Asla, asla değil. Ve çocuklarına kötülük yaptıklarını bilseler zaten bunu yapmazlar.
Çocukların ilerideki ilişkilerinde evli erkeklerle beraber olmalarını oranını arttırıyor.
Kız çocuklarının özellikle, evet, evet, evet.
Kız çocuklarının özellikle arttırıyor. Peki onun dışında yani bunu peki mesela sizinle çözümlediklerinde bununla hemen yüzleşebiliyorlar mı?
Hı hı.
Mesela gidip anneleriyle mi yüzleşmelerini veya aileleriyle mi, babasıyla mı yüzleşmelerini tavsiye ediyorsunuz siz?
Yani burada tabii babalar genelde ortalıkta olmuyor.
Tabii ki olsa çok iyi olur, olsalar çok iyi olur. Bazen babaları çağırıyoruz, gelmiyorlar. Ha, anneler de biraz çekinik duruyor. Çünkü tabii buradaki vakalardaki kadınlarımızın anneleri yaşlı anneler.
Evet.
Dolayısıyla hani bu anneler de belli bir zaman sonra zaten yaptıkları hataları anlamış oluyorlar.
Hı hı.
Hani zaten kızlarından özür diliyorlar. Ha, yüzleşemeyeni artık o saatten sonra suçluluk duygularına boğmak da anlamsız. Biz burada kadını güçlendiriyoruz.
Hı hı.
Yani artık o kadının çünkü babaya ya da anneye şu saatten sonra ihtiyacı olmuyor. Güçlü olmaya, ayaklarının üzerinde durmaya, hayata güvenle devam etmeye ihtiyaçları oluyor ve o patolojik bağlarını o evli erkekte, yani aile babasıyla öyle söyleyeyim, bağlarını koparıyoruz.
Hı hı.
Ama o bağlar koparken o kadar büyük acı çekiyorlar ki hani zannedersin ki canından can alınıyor. Hani bir bebeği, bir çocuğu babasından ya da annesinden alırsın. Hani kreşe giden çocukları görmüşsündür. Ağlaya ağlaya ayrılırlar. Annelerinden ya da babalarının buralarına yapışırlar. İşte kendisinden büyük evli erkeklerle birlikte olan kadınlarımızın bu patolojik hastalıklı duygusal bağını terapilerde keserken de onlar evet çok acı çekiyorlar.
Koparmaları çok acı çekiyor. Peki aslında bugün tanıtımlarda da sizden bahsederken, kitaptan bahsederken de erkek neden aldatır diye genel bir başlık attık.
Hı hı. Hı
Biliyorum ki sizin genelde danışanlarınızda da işte hani baktığınızda en çok bu soru geliyordur. Neden aldatıldım?
hı hı. Hı hı.
Bunu kişi kendinde mi aramalı yoksa karşısındakinde mi aramalı?
Evet. Hı hı. Yani bir kere kişi bunu evet ilişkisinde ya da önce evliliğinde ya da ilişkisinde aramalı. Hani burada
Veya doğru soru mu aslında? Bir de öyle bir şey var. Doğru soru mu soruyoruz yani?
aslında evet soru doğru soru. Evet. Yani çünkü bu bir sonuç.
Hı hı.
Hani evliliği ya da ilişkiyi, ilişkinin geldiği nokta aldatılmak. Bizi evliliği bu noktaya ne getirdi? Buna bakmak lazım. Bizim buna bakmamız lazım. Yani sebeplere bakmamız lazım. Aldatma sonuç.
Hı hı.
Hani bu sonucun üzerinde biz durursak bir yere varamayız. Sebeplere bakmak lazım. Evet, neden altını kazmak lazım.
Altını kazmak gerekiyor.
Burada hani görücü usulü evlilikten kaynaklı olabiliyor. Ha, büyük bir aşk evliliği oluyor. Fakat aniden bitmiş olabiliyor. Daha doğrusu ben ona aşk yanılsaması diyorum. Gerçek aşk değil tabii. Artı tabii kişilik bozukluklarından kaynaklanan aldatmalar var. Yani hiperaktif erkekler, dün gece de başka bir kanaldaydım. İşte hangi erkeklerle evlenilmez diye Soruldu.
Evet.
Mesela hiperaktif erkekler. Bu erkekler tek eşli olamazlar. Ha, çift eşli de değildirler. Bunlar 2, 3, 5 vardır. Evet, gerçekten bak.
Bayağı mı? <laughs> Poligon.
Tabii eşi aynen karısı eşi vardır. Sevgilisi vardır. Başka bir sevgilisi daha vardır. Sürekli yedekleri vardır.
Kenya'da Masai Mara'da 25 eş alabiliyorsun, biliyor musunuz?
Bak işte bizim hiperaktif erkeklere göre yani.
<laughs> Aynen öyle. Orada da kadınlar ama eşleri seçiyorlar ve en yükseğe zıplayan erkeği seçiyorlar.
Güzel.
O yüzden en güçlüyü seçiyorlar.
Bak en güçlü.
Bu genel anlamda onu soracağım şimdi size.
Hı hı.
Kadınlar aldatmasında yine güçlüyü mü tercih ediyor? Yani şimdi hep erkeklere de suç atmayalım, sonuçta insan.
Tabii erkekler de kadınlarla aldatıyorlar eşlerini.
Evet, evet öyle bir şey var.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Yani kadınlar neden aldatıyor eşlerini? Yani daha güçlüyü mü tercih ediyor?
Evet, daha güçlüyü tercih ediyor. Hem kişilik olarak hem duygu olarak ama hani kadın aşık olduğu zaman eşini aldatıyor. Hani niye kadın niye bir başkasına aşık oluyor? Çünkü kadın eşinden ilgi görmüyor artık. Eski ilgiyi görmüyor, bir zamanlar gördüğü sevgiyi görmüyor, alakayı görmüyor, saygıyı görmüyor. Zaten genelde de şöyle bir şey vardır. Aldatan eşlerin, aldatan erkeklerin eşleri de mutlaka bir gün onları aldatır.
Hı hı.
Ama bu öc almak içindir. Ama çok ihmal edildiği için artık bir başka erkeğe ihtiyaç duyar.
Yani şöyle mi anlamamız gerekiyor? Yani mesela erkek kadını aldattı, kadın bunu yakaladı, affetti ama mutlaka bir süre sonra kadın onu aldatır mı?
Yok, hayır. Yok, öyle değil Ceren'cim. <laughs>
Eyvah, aile dramlarına yol açmayalım tabii ki de.
Ay, evet evet, şimdi gece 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 gece, evet öyle bir şey yok sevgili izleyiciler.
<laughs> Sakın sakın.
Hani bunlar tabii çok aslında marjinal durumlar. Sonuçta herkes de bunu yaşamıyor ama hani kadının canı çok yandıysa, aldatıldığında çok çok yandıysa kadın bunu yapabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve bunu hani öc olarak yapıyor aldatmayı ve nasıl yapıyor? Gidip hani eşinin tanıdığı biriyle, bu eşinin arkadaşı da olabiliyor, bir yakını da olabiliyor. Hani gidip onunla birlikte oluyor ve
Ya eşi duysun diye belki de.
tabii ve duyuruyor zaten tabii ki.
Duyuruyor da.
Kendisi de söyleyebiliyor kadın. Hani sen beni aldattın, tabii ben de seni aldattım.
Kalbini acıtmak için bayağı.
Hem de kimle biliyor musun? Falancayla. Git istiyorsan sor.
Peki bu daha sonra ilişkiye dönebiliyor mu yoksa hani tek gecelik veya şey olarak devam ediyor?
Yok, hayır, yok, yok, yok.
Ama kadın bundan ne kadar yıpranıyor tabii, öyle de bir şey var.
Tabii kadın sonrasında bundan çok pişman oluyor. Yani bu hani ben hep kadınlarımıza diyorum yani öfkeyle kalkan zararla oturur.
Hı hı.
Lütfen öfke duygunuzla hareket etmeyin. Evet çok haklısınız.
Canınız çok yandı, aileniz dağılmak üzere. İşte bazen yıllar süren ilişkiler oluyor çünkü erkeğin senelerce bir öteki kadını olabiliyor. Ve öteki kadın evli kadının evliliğini ve yaşamını cehenneme çevirebiliyor.
Hı hı.
Evet, bunlar çok can yakıcı durumlar. Ama şunu da bilmeliyiz ki hani duygularımızla hareket ettiğimiz zaman zarar görüyoruz.
Hı hı.
Şimdi aldatılan kadın öc almak için bazı kadınlar aldatabiliyor. Bir başkası kadın aşık olduğu için aldatıyor. Ama burada da yine bunun gerisinde yani çok mutlu bir evliliği var. Eşi ona çok düşkün. İşte sürekli canım karıcığım harikasın diye karısını onaylıyor ve hakikaten güçlü bir duygusal bağları var değil. Öyleyken aldatan kadınlar onlar kişilik bozukluğu olan kadınlar.
Hı hı. Peki Türkiye'deki rakamlara baktığımız zaman boşanmalardan bahsedeceğim.
Hı hı.
Mesela bazı verilere göre Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'ndan mesela benim önümdeki verilere bakıyorum. Yılda 500 ila 600 bin çift evleniyor ama 100 bin çiftse boşanıyor. Mesela bu yüksek bir rakam mı dünyaya baktığımızda bir öyle sorayım. Bir de bölgesel olarak daha çok büyük şehirlerde mi boşanmalar yer alıyor diye sormak istiyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Tamam. Şimdi şöyle ki 2013 verilerinde 123 bin çiftin boşandığını biliyoruz.
Hı hı.
Bu da çok hakikaten ciddi bir rakam. Çok ciddi bir sayı. Ha, kırsal kesimde mi, büyük kentlerde mi? Tabii büyük kentlerde kayıtlara girdiği için daha fazla boşanma oranı görünüyor. Ama boşanmak hani sadece hani hukuki değil. İnsanlar ayrı evlerde de yaşayabiliyorlar.
Hı hı.
İşte toplum baskısından dolayı şeye gitmiyorlar, avukatlara gitmiyorlar. Ayrı yaşıyorlar, ayrı yaşıyorlar, ayrı ölüyorlar. O ama yansımıyor hukuksal olarak. O yüzden de daha çok bence daha da yüksek.
Daha da yüksek diyorsunuz yani aslında.
Tabii daha da yüksek.
Hı hı. Yani bu büyük şehirlerde ama kırsalda fark etmiyor mu?
Çok fark etmiyor ama sadece dediğim gibi hani büyük şehirlerdeki insanlarımız hani daha bu konuda daha açık oldukları için öyle söyleyeyim gidip boşanıyorlar.
Hı hı.
Ama hani kırsal kesimde, köylerde bu olmayabiliyor. Ama bakıyorsun yani boşanmış onlar da hani fiilen aralarında hiçbir şey yok. Adam gitmiş başka birine imam nikahı yapmış.
Hı hı.
Onunla yani ondan çocukları olmuş. Öbür kadını senelerdir görmüyor ama o şeyde kayıtlarda evli diye geçiyor.
Hı hı.
Anlatabildim mi?
Peki bir de şu travmayı soracağım size. Şimdi bu kitapta bahsediyorsunuz. Evet, evli kalan kadınlar, evli erkeklerle ilişki yaşayan kadınlardan bahsediyorsunuz.
Hı hı.
Neden yaşadıklarını, onların travmalarını, kopuşlarını anlatıyorsunuz. Bir de bunların, yani bu kadınların çocukları da oluyor evlilik dışı.
Hı hı.
Onlar neler yaşıyorlar?
Tabii.
Bir de onları aktarabilir miyiz?
Hmm. Onlar da çok acılar yaşıyorlar ama Hani onların
Babaları başkalarıyla evli, başkasıyla evli çünkü.
evet, ama bu çocuklara bu uzun süre anlatı söylenmiyor.
Hı.
Yani bu çocuklar zannediyorlar ki babaları sadece kendi, yani orada bir çekirdek aile var ve biz çok mutluyuz. Öyle zannediyorlar. Ne zaman ki ta ki ergenliğe gelene kadar diğer çocuklar artık rahatsız etmeye başlayınca, yani eşinden olan çocuklar babayı artık ya da çocuğu gidip okulda görmeye başlıyorlar. Merak ediyorlar çünkü. Ama buradaki çocuğun, yani öteki kadından olan çocuğun hiçbir şeyden haberi olmuyor ama bir gün söyleniyor. Bu noktada da genelde bizlere geliyorlar.
Hı hı.
İşte İlkim Hanım, hani siz söyleyin, nasıl söyleyelim, önce çocuğu bir tanıyın, işte kişiliği nasıl bir bakalım. Tabii ki çocuklar inanmıyor. Ama şöyle bir şey var, özellikle de sineğimiz çok güzel.
<laughs> Evet, burada havalandırmadan herhalde geliyor.
<laughs> Evet. Erkek çocuklar bu konuda daha saf.
<laughs> Sinek, sinek <laughs> buraya geliyor sürekli.
Öylesi bu sevdi beni bu sinek. Erkek çocuklarımız daha saf. Hiç akıllarına böyle şeyler getirmiyorlar. Ama kızlar, öteki kadın, ikinci kadından olan, eğer çocuk erkekse hiç böyle şeyleri aklına getirmiyor.
Erkek çocuklar yani öteki kadından. Hı hı.
Ama kızlara söylediğimiz zaman mesela kızlar diyor ki ben zaten tahmin ediyordum babamın bir başka evi olduğunu, babamın başka çocukları olduğunu, ben bunu tahmin ediyordum diyebiliyorlar.
Hı. Hı hı.
Bazen de yıllar sonra çıkıyor. Mesela çocuk evlenirken
Hı.
nüfusa gidiyor, saklanabiliyor.
O kadar uzun süre saklanabiliyor.
Ama bunu şey için diyorum, yani nikahlı eşinden olan çocuklar için diyorum.
Evet.
Hani evliliğe gidiyor, işte evlenmeye gidiyor, nüfusta bir bakıyor ki 2-3 tane kardeşi daha var aynı soyadında.
Şok tabii ki.
Şok, evet.
Peki bu travma onlarda ilişkilerinde nasıl yansıyor? Onların kendi ilişkilerinde.
Güven duyguları gidiyor.
Hı hı.
Kız olsun, erkek olsun. Bir kere tabii büyük şoklar yaşıyorlar. Bunları böyle 20'li 30'lu yaşlarında öğrendikleri zaman, öyle söyleyeyim. Hele ki evlilik aşamasında mesela. Ya da baba öldüğü zaman. O zaman tabii konuşacak, bağıracak, hesap soracak bir baba da yok.
Hı hı.
Bu da çok kötü. Hem babayı affedemiyorlar, hem babaya üzülüyorlar, acıyorlar ve sebeplerini arıyorlar. Hani böyle çok çeşitli, hani yaşamlar parçalanıyor, öyle söyleyebilirim.
Hı hı. Peki şimdi günümüzde tabii şunları da okuyoruz gazetelerde. Babasız çocuk büyütmeyi tercih eden ünlülerimizi görüyoruz.
Hı hı.
Bunlara hani isim vermeye gerek yok.
Hı hı.
Bu bir tabii ki de tercih meselesi. Ama o çocuklar şu anda küçükler veya işte yeni doğuyorlar, doğacaklar veya bunlar haber oluyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O çocukların yaşayacakları travmalar var mı? Olacak mı? Çünkü bir de ünlü birinin çocuğu ve babası da belki ünlü ama evli değil.
Hı hı. Hı hı.
Anne ben doğurmak istiyorum deyip bunu tercih ediyor.
Hı hı.
Bunu da kısaca anlatabilir miyiz?
Hı hı. Hı hı. Tabii.
Şimdi ünlü olsun, ünsüz olsun, insan insan. Zaten hani ünlülerin çocukları hep o ortamda büyüdükleri için hani annesi ya da babasının ünlü olmasının ne anlama geldiğini çok da bilmiyor. Hani annesi diyelim ki sanatçı, diyelim ki tiyatrocu, diyelim ki ses sanatçısı, her neyse ya da televizyoncu.
Hı hı.
Hani çocuk zaten o ortamda büyüdüğü için ünlüyle ünsüzün arasındaki farkı zaten çocuk bilmez.
Hı hı.
Onu söyleyeyim. Ancak hani ilkokula falan başladığında aa sen falancanın kızısın, oğlusun. Hani orada yavaş yavaş bir ayırdına varmaya başlar.
Algılamaya başlıyor.
Evet. Şimdi burada şunu düşünmek lazım ki hani neden iki tane ebeveyn var?
Hı hı.
Hani niçin kadın ve erkek var? O zaman şöyle yapardık biz, değil mi? Fıt, bir çocuk olurdu.
Çocuk olurdu.
Evet. Yani demek ki bir çocuğun iki tane ebeveyne ihtiyacı var. Yoksa tabii ki tek başına büyütebilir insan. Yani hani kadın kendi doğurur, gider sperm bankasından alır. Hani yurt Amerika'da bu da yapılıyor biliyorsun. Fakat ne oldu bak, o çocuklar ne oldu? O çocuklar sevgisiz çocuklar oldular. Ve o çocuklar ne yazık ki annelerine düşman çocuklar oldular.
<laughs> Annelerine düşman çocuk.
Düşman, evet.
Yani beni bir aile ortamında büyütmedin diye.
Evet. Çünkü bu çocuklar ne oluyor? Okula başladıkları zaman ya da ergenlik döneminde diğer çocukların, yani sosyal hayata katıldıkları zaman bakıyorlar ki diğer çocukların anne babaları var.
Hı hı.
Aileleri var. Boşanmış bile olsalar. Boşanıp boşanmamak önemli değil. Ama çocuk babasına gidiyor, işte anne baba konuş.
Ya bir denenmişlik var yani en azından orada.
Evet, işte fotoğraflar var.
Hı hı.
Hani benim öyle çalıştığım bazı çocuklar var. Diyorlar ki hani İlkim abla, hani ben tek bir tane ebeveynim var, anne o kadar. Hani fotoğrafımız bile yok. Bu ikisinin fotoğrafı bile yok diyor babamla ikisinin.
Hmm. Bu kadar.
Anlatabiliyor muyum? Yani bu hani bu doğaya, evet, bencilce, evet.
Bencilce ne buluyorsunuz? Ya kadının bencilliği mi oluyor bu noktada?
Evet. Yani kadının belki korkuları.
Yalnız kalmamak için mi yapıyor?
Şimdi kadınlarımız şunu da diyor. Hani artık kadın kendisi için çocuk yapıyor, öyle söyleyeyim, yeni jenerasyonda. Böyle bir düşünceleri var. Ve diyorlar ki yani nasıl olsa baba bir işe yaramıyor. Erkek bir işe yaramıyor. Çocukla gene ben işte emziriyorum, ben altını değiştireceğim. Okula ben götüreceğim, veli toplantısına ben gireceğim. Bütün problemleriyle ben ilgileneceğim. O zaman bir babaya gerek yok.
Hı hı.
Ama var, ama var.
Ama yanlış. Rol modele ihtiyaç var diyorsunuz.
Rol modele ihtiyacı var. Tabii ne oluyor erkek çocuklarda cinsel kimlik sapmaları mesela. Niçin özellikle Amerika'da bu kadar arttı gaylik olayı?
Hı hı.
Çünkü bu çocukların babaları yok. Yani bu erkek çocukları erkek modelini görmediler, bilemediler. Hep annelerini modellediler.
Hı hı.
Dolayısıyla da feminen erkekler oldular. Bir kısmı feminen erkek, bir kısmı gay oldu. Cinsel kimlik sapması oldu. O yüzden aman diyeyim, yani biz kendi bencilliğimiz için ya da erkeklere güvensizliğimizden dolayı tek ebeveynli çocuklar yetiştirmeyelim.
Peki son olarak da şunu soracağım. Bu tür düşünen kadınlara ne tavsiye ediyorsunuz? Yani bir danışmana mı gitmeleri, yani bir fikir mi almalarını tavsiye ediyorsunuz? Nedir tavsiyeniz sizin o noktada?
Tabii ki yani işin uzmanına gidip bir sorsunlar. Tabii ki yani nasıl ki kendi kendimize dişim çürüdü hadi ben bunu çekeyim demiyor insan, değil mi? Diş hekimine gidiliyor ya da bir yerimiz ağrıdığında. Ha böyle durumlarda da hani ben böyle düşünüyorum, gideyim uzmana sorayım. Yani diplomalı psikolog ya da psikiyatr
Ama bu benim düşüncem, bunu yapacağım dememeli diyorsunuz.
olmuyor. Çünkü insan, evet, insan deneme yanılma yoluyla olmuyor.
Çok güzel bir söz.
İnsan deneme tahtası değil.
Güzel.
Duygularıyla var olan özel bir varlık. Hele ki çocuklar.
Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok bilgi veren ve umarım bunları da düşünen soru işaretlerine yanıtlar verdiniz.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. İlkim Öz'le yeni kitabını konuştuk. Aynı zamanda da bütün ailelere çok güzel tavsiyeleri oldu. Şimdi kısaca öne çıkanlara bakalım. Çünkü saatlerimiz 12'yi 4 geçiyor ve hemen dünde kalanlara şöyle bir bakalım. Ardından tekrar son bakışta karşınızda olacağım.